Herkese merhabalar. Bugünkü yayınımızda size söylemiştik. Bildirimleri açın demiştik. Ee, anlık videolar gelecek, sürpriz yayınlar olacak diye. Yine yayınımızı takip edenler bilecektir. Bugün önemli bir noktaya gidecektik. Neresi orası? Yalova Çınarcık. Evet. Şu anda Yalova Çınarcık'tayım. Saniyeler sonra Güllü'nün düşerek hayatını kaybettiği noktada evinin önünde olacağız. Bilmiyorum ben e, o saate, ölüm saatine yakın e, saatlerde veya o civarda burada hiç çekim yapıldı mı, buranın ambiyansı aktarıldı mı görmedim, denk gelmedim. Belki de ilk defa olacak. Evet, yavaş yavaş o noktaya geldik arkadaşlar. İstanbul'dan şimdi ayağımın tozuyla e, o noktadayım. Şöyle aracı, motoru park edeceğim. Yukarıdan bakıyoruz. Herhangi bir şekilde ışıklar yanmıyor arkadaşlar. Şöyle park edelim motoru. Yorucu bir yolculuk oldu. Görünüyor mu ev şu anda? Bakın şöyle yapayım mı size? Görünmesi için bakın çok az görünüyor. Şu taraf. Umarım açılışta sizlere ee, daha net bir şekilde ses gelmiştir arkadaşlar. Kulaklıklarım takılıydı. Şöyle telefonumuzu şarjdan çıkartalım. Evet, uzun bir yolculuktan geldik. Bugün belirtmiştik. Ee, Güllü'nün evinin önüne gideceğiz demiştik. Çınarcık'a geldim. Ee, şöyle eve hemen bugün önemli gelişmeler vardı. Bildiğiniz üzere şu anda gördüğüm kadarıyla ön tarafta, hani o cam kırının olduğu nokta vardı ya, orası şuraydı işte. Ee, Tuğberk'in camı kırarak içeri girdiği yer, mutfak ve salon, ee, ön cepheye, caddeye bakan kısım. Ee, orada ışıkların yanmadığını görüyoruz. Dükkanlar kapandı. Ee, birkaç saat sonra, fazla değil birkaç saat sonra o anın yaşandığı e, saate gitmiş olacağız. Evet, şu anda işte e, Güllü'nün komşuları birinci kattaki mesela bir tane birisi şu an bizi izliyor. Güllü'nün komşularından biri aynı apartmanda oturuyor. Bugün yayınımızda demiştik Fırat'la birlikte. Bu saatlerde özellikle bu kadar ıssız bir yer, gürültü, patırtı, çığlık nasıl kimse duymuyor? Nasıl kimse duymuyor diye sormuştuk. Artık insanlar yavaş yavaş çıkmaya başladı. Çıkın konuşun demiştik. İnsanlar yavaş yavaş e, dillenmeye başladı, konuşmaya başladı. Çekinmeden, korkmadan arkadaşlar.
Her geçen, bakın bu saatte bile her geçen Güllü'nün evine bakarak geçiyor. Şöyle bir sağa solu da sizlere göstereyim artık. Bakın oldukça sakin. Artık zaten Çınarcık'ta sezon da bitti. Değerli arkadaşlar, tek tük insanlar var. İşte taksiler vesaire. Gördüğünüz gibi sessizlik hakim. Bakın birinci katta bir komşusu oturuyor Güllü Hanım'ın. Şu anda henüz daha gece yarısı oldu mu? Hemen bakıyorum. Gece yarısı şu anda. Saat tam on iki bu videoyu çekerken. Sessizliği görüyorsunuz değil mi? Bir de bundan birkaç saat sonrasını düşünün. Güllü'nün düştüğü saati düşünün. Çok daha sessiz olacak ama şu andaki sessizlikte bile burada o gürültüyü, o patırtıyı, herhangi bir sesi duyulmaması imkansız arkadaşlar. Bu saatte şu an açık bir alandayım ve benim de sesim bu kadar kısıkken bile yankılanıyor. Bakın düştüğü yer de Güllü'nün tam o nokta. Az sonra bu noktadan sizlere biraz bildireyim dedim. Şöyle yavaş yavaş yürüye yürüye gidelim arkadaşlar. Tek tük arabalar geçiyor. Artık sezon bitiyor Çınarcık'ta ve sessizlik hakim. Ee, şunu söylersek e, yanlış olmaz. Bugün Yalova'da büyük bir hareketlilik vardı. Ee, üst üste ifadeler verildi. İşte hem Kervan gitti, e, hem Bircan Hanım gitti. İfadelerini verdiler. Orada ne kadar hareketlilik varsa burada da o kadar sessizlik var diyebiliriz arkadaşlar. Orada ne kadar hareketlilik varsa burada da bir o kadar sessizlik var diyebiliriz. Ee, birkaç gündür zaten ne avukatlara ulaşabiliyoruz, e, ne aileden birine ulaşabiliyoruz. Ee, normal şartlarda arasak birinden birine muhakkak ulaşırdık. Hani konuşmasalar bile o telefonu açarlardı ama üç dört gündür kimseye ulaşamıyoruz. İki gündür Fırat'ta diyoruz ya, bir sessizlik var. Bu neyin sessizliği? Planlı bir şey mi diye. Böyle bir sessizlik söz konusu. Şimdi şöyle arka taraftan yürüyerek bir bakalım. Ön, ön taraftan baktığımızda ışıklar yanmıyor. Evde kimse yok gibi görünüyor. E arkadan da bakmakta fayda var. Bir de arkadan bakalım.
Daha sonra bugün e, öne çıkan gelişmeleri yine şöyle bir çok kısa anlatacağım size. E, Kervan Bey ile ilgili bir gelişme var. Biliyorsunuz bugün ifade vermeye gelmişti ama ifadeyi nerede verdi? Nerede verdi? O da ayrı bir sürpriz. Ee, onunla ilgili de bir bilgi vereceğiz. Evet, bakıyoruz. Şöyle size de göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şeyin ışığı yansıyor şu anda. Evet, o katta komple şu anda kimsenin olmadığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar bakın, en üst kat. Her iki tarafta da ışıkların olmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Büyük bir sessizlik var. Evde kimse yok. Normal şartlarda birilerinin kaldığı söylenmişti birkaç gün önce. Ama şu anda büyük bir sessizlik hakim Güllü'nün evinde. Sadece Güllü'nün evinde değil, ee, Deniz'in de evi. Yani asistanının evi, Çiğdem Hanım'ın. Keza aynı şekilde ee, ışıklar kapalı. Hani uyumuşlar mıdır, uyumamışlar mıdır bilmiyorum ama bakın gece vakti de sizlere şöyle görüntüleyelim. Hani uyudular mı, uyumadılar mı bilmiyoruz. Saat geç. Ama durum bu şekilde. Işıklar kapalı. Ciddi bir sessizlik var. Bu sessizlik bugüne özel değil. Evde birilerinin olmaması nedeniyle söylemiyorum. Birkaç gündür irtibat sağlanamıyor. Hiç kimseyle görüşülemiyor. Telefonlara çıkmıyor kimse. Ee, Avukat Rahmi Bey'in zaten böyle bir tutumu vardı. Kendisi bize belirtmişti. Merve Hanım ne olursa olsun bize bir dönüş yapıyordu. Artık o da yapmıyor. İşte Tuğberk Bey'i aradığımızda en kötü ihtimalle nişanlısı telefona çıkardı. Konuşmak istemiyorlarsa da dile getirirlerdi. Deniz Hanım'ı aradığımızda Deniz Hanım ne olursa olsun telefonlarımıza çıkıyordu. Ama şu anda hiçbir şekilde telefonlarımıza çıkmıyorlar arkadaşlar. Komple binanın etrafından dolandık. E gördünüz sizler de herhangi bir yaşam belirtisi yok. En üst katta, o bölgede. Şöyle bu açıdan gösterelim. Bakın tam şurası kırık olan cam vardı ya. İşte o nokta değiştirilen cam. Gördüğünüz gibi bölgede hiçbir şekilde yaşam belirtisi yok. Yavaş yavaş e, araya da gidelim. Güllü'nün düştüğü noktaya da gidelim. Orayı da sizler için görüntüleyeyim. Ondan sonra şöyle bir geri çekilelim. E, bugünkü detayları sizlere iletelim, olur mu? Ayağımızın tozuyla Güllü'nün evine geldik. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız abone olup e, videoları beğenmeyi unutmayın.
Evet. İşte o noktaya geldik arkadaşlar. Ee, normal saatlere göre işte birkaç saat sonra e, Güllü'nün ölümü gerçekleşiyor bu noktada. Oradan bulunduğumuz yerin hemen önüne kamerayla gösterdiğim yere. Bakın çok kısık sesle konuşmama rağmen inanılmaz bir yankı yapıyor arkadaşlar bu noktada. Çok kısık sesle konuşmama rağmen inanılmaz bir yankı yapıyor. Yani bizim bugün Fırat'la sorduğumuz, e, yanıtını aradığımız soru buydu aslında. E, oturanlar var. Az önce görüntüledik. Birinci katta bir komşuları vardı. Bu cepheye de bakıyor hocam. E, kimsenin ses duymaması gerçekten inanılmaz şaşırtıcı. Merhabalar.
Merhabalar.
E, burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
E, ya biz ilk defa gece geldik de canlı yayın değil bu arada, normal yayın.
Siz kim?
Medyablok gazeteciyiz biz.
Ha.
E, ya bu saatten daha geç bir saatte Güllü Hanım düşmüştü.
Evet, gece saat bir buçuk.
İnanılmaz bir ambiyans var. Evet. Yani bir ses yankı yapıyor. Hiç kimse duymamış mı burada? Hiçbir ses duyulmamış mı?
Duymayabilir. Ben burada oturuyorum ama bu bile, blok e, L blok. L gibi bir şey. Ben öbür taraftayım.
Evet evet.
Onlar bu taraftalar. Gayet
Yine mi basın mı?
O tarafa ses geldi mi hiç? <laughs> Evet.
Hala bu saatte basın.
Ee, valla İstanbul'dan geldik.
iyi, hoş gelmişsiniz.
Ay resmini çekiyor. <laughs> Hoş geldiniz de.
Ah, gayet güzel.
Ay, ne bileyim ben.
Ya bu saatte hiç çekilmemişti.
Bir,
İşte daha on iki saat e, biraz daha hareketli ses var. Ama biz burada kısık sesle konuşurken bile e, böyle hemen yankılanıyor.
yok öyle değil ya. Şimdi şöyle bir şey var.
Siz şimdi çekiyor musunuz Allah aşkına?
Çekiyoruz.
Ay çekiyor bizi.
Dur dur bak ne kadar güzel çıkıyor.
Ay yok yok. Niye yavrum ya?
Siz hiçbir şey duydunuz mu?
Hiçbir şey duymadık. Burada çığlıklarını duyduk. Yani kızın çığlığını. Hiç gerçekten bir şey. Sen duydun mu?
Hayır canım, ben zaten öbür taraf L, öbür taraf uç.
Hiçbirimiz duymadık. Bir de böyle lüzumsuz konuşuyorlar televizyonda.
Bura bu uç. Evet.
İsim vererek konuş.
Aynen.
Ben Çeşme'deydim zaten, yoktum. Benim adımı anons ediyorlarmış müthiş.
Aa, siz hiçbir açıklama yapmadınız o zaman.
E tabii canım. Yoktum ki açıklama ben.
E, açıklama olacak bir durum olsa zaten açıklardık yani.
Yoktur. Evet.
Gizli saklı yok.
Ee, evde kalan kimse var mı peki?
Hayır, şu anda iki katta da yok. Çiğdemlerde de yok, aşağıda da yok.
Aa, ne zamandır e, görülmüyor kimse?
Bir haftadır yok.
Bir haftadır.
Bir haftadır hiç kimse yok.
Zaten bana ters. Ben öbür taraftayım.
Beyefendi dördüncü kat değil mi? Üçte misin?
Ben üç değil de öbür taraftayım.
Evet.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum.
Siz hangi gazete?
Gayet.
Medyablok bizim internette.
Medya blok.
Peki ne olacak bu neticeleri?
E, valla biz e, gazeteciyiz. Hani ne katili arıyoruz ne de birini aklamaya çalışıyoruz. Biz sorularımızı soruyoruz, yanıtını arıyoruz, gazetecilik yapmaya çalışıyoruz.
Vallahi.
O yüzden yorum yorum bize kalmıyor yani.
Çalışıyorsunuz ama bu biliyorum, bu bilmiyorum, kanunu var bu işin. İnşallah neticelenir hayırlısıyla.
İnşallah.
Çok sevdim çocuklar da, hiç tahmin etmeyeceğim bir şey.
Hiçbir şeye tanık oldunuz mu peki? Böyle bir gerginlik vesaire.
Hiç arada bir tartışırdı anne kız, o kadar.
Yani annesine çok düşkün.
Ben orada olamadım.
Çok düşkündü iki çocuk da, bilmiyorum ben.
Çünkü ters tarafta oturduğum için.
Allah korusun, inşallah iyi şeyler duyarım.
Nasıl tartışıyorlardı peki?
Yok canım, bir şey. Bir az. Anne kız. Anne oraya gideceğim, gitme diyor da öyle yani.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum.
Oldu yavrum, kolay gelsin.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
İyi günler.
Evet arkadaşlar, sıcağı sıcağına gece yarısı işte e, yan blokta, aslında aynı bina L şeklinde ama yan blokta oturan e, iki ayrı komşuya denk geldik.
Anne.
İşte dedi ki anne kız ara ara tartışırdı, kavga ederdi ama e, birbirlerine de düşkün olduklarını söylediler. E, komşular da işte şaşkın. Diyorlar ki ben burada değilim, benim adımı kullanıyorlar, beyan verdiğimi söylüyorlar. E, onlar da artık basından sıkılmışlar. E, aynı şeyden aslında e, şikayetçiler diyorlar ki ya televizyonda herkes her şeyi konuşuyor. Hep bizim söylediğimiz kısım işte. E, tekrarlayalım, sıkılmadan tekrarlayalım. Biz hiçbir şekilde katil aramıyoruz, kimseyi aklamaya çalışmıyoruz. E, ben az önce insanları rahatsız etmemek için, şimdi e, bir yandan da e, korkmuyor değiliz, hani insanları rahatsız ederiz diye. Bakın çok kısık sesle konuşuyorum. Rahatsız etmemek için. Gerçekten yankılanıyor. Keşke burada olabilseniz, keşke anlasanız. Yankılanan bir ses var. Burada kimsenin bir şey duymaması imkansız. Bu yorum falan değil. Şu an yaşıyorum, buradayım. İmkansız arkadaşlar. Az önce hemen şurada birinci katta bir hanımefendi vardı. Bakın bu cephede de hem camı var hem balkonu var. Bir şey duyulmaması imkansız. Hani bir çığlık atılır, bir şey olur, yukarıda bir şey bir yere çarpar. Nasıl duyulmadı bilmiyorum. Biraz daha ileri gidelim mi? Bir haftadır çocukların bu evde olmadığı söyleniyor. Tuğyan'ın ve Tuğberk'in bir haftadır burada olmadığı söyleniyor arkadaşlar. Evde kalmadığı söyleniyor. Yine Çiğdem Hanım'ın da aynı şekilde bakın işte o kamera şu anda da zaten e, kamera sensörlü bir şekilde bizim geldiğimizi gördü. Hemen e, hareket etti. Bir haftadır çocuklar Tuğyan ve Tuğberk burada kalmıyor. Ee, burada kalan kimse yok. Dedi e, Yalova'da bugün her ne kadar Yalova'da Cumhuriyet Başsavcılığında bir hareketlilik varsa o hareketlilik burada tam tersi yönde. İnanılmaz bir sessizlik var. İnanılmaz bir durgunluk var. Işıklar kapalı. Ee, saat on ikiyi geçiyor artık. Bir buçuk iki sularında burada Güllü hayatını kaybetmişti düşerek, o saatlere de yaklaşıyoruz. Şimdi bugün neler oldu neler bitti arkadaşlar. Ee, az önce de belirtmiştim. Kervan Bey e, bugün Gelip ifadesini verecekti Bircan Hanım'la birlikte. Bircan Hanım ifadesini verdi. Ee, o ifadede e, önemli nokta ilk verdiği savcıya değil, yeni atanan savcıya bu ifadeyi verdi. Benim için önemli bir konu, önemli bir nokta. E, demek ki başka bir gözde de konuşuluyor, e, araştırılıyor. Bu önemli bir detay. E, ve bütün gün ne demiştik yayında da biz? Şu anda adliyede, aslında bütün basın organları böyle verdi. Şu anda e, Kervan Bey adliyede ifade veriyor. Böyle bir şey yok. Kervan Bey ifadesini adliyede vermedi, emniyette verdi. Hatta biz Fırat'la kendi aramızda konuştuk. İfade vermeye mi gitti? Yoksa tehditlerden dolayı suç duyurusunda bulunmaya mı gitti? Çünkü elinde mesajlar vardı, videolar olduğu söylendi, işte ses kayıtları olduğu söylendi. Ee, bunları göstererek şikayetçi olmaya mı gitti, ifade mi verdi? Emniyette aldılar ama o ifadeyi emniyette aldılar. Ee, ardından Kervan Bey geçtiğimiz günlerde Beyaz T V'de ilk katıldığı e, programda, program sırasında aynı saatlerde Tuğyan'ın e, Kervan'a attığı mesajlar ortaya çıktı. O mesajlarda hapse gireceğiz, sus, yeter artık konuşma gibi bazı ibareler vardı. Sen aileni kurtardın tabii gibisinden bazı ibareler vardı. Bunlar sürecin e, yönünü çok ama çok farklı bir yöne çevirdi. Artık e, çember daralıyor. E, süreç çok farklı bir noktaya doğru gidiyor. Şu an kafamı kaldırıyorum, bakıyorum. Her şeyin yaşandığı o ev, her şeyin yaşandığı o ev şu anda sessiz, ışıklar kapalı, bir haftadır kimse girip çıkmıyor. Kamuoyu orada neler yaşandığını merak ediyor. Arkadaşlar o evde neler yaşandığını merak ediyor. Ee, valla gözümüz kulağımız burada. Ee, ben az önce ayağımın tozuyla geldim. Uzun bir sürede burada kalacağım. Ee, hatta gidip savcılıktan da bilgi almaya çalışacağız. Yine burada esnafla konuşacağız. Önümüzdeki günlerde e, aileyi de arayacağız. Olur ya buraya gelirlerse e, onlarla da yine görüşmeye çalışacağız. Avukatlara da ulaşmaya çalışacağız. Biz görevimizi yapmaya devam edeceğiz. Sizlere e, bilgi verebilmek için, daha net bilgiler verebilmek için. Notlarıma bakayım derken e, video yarıda kesildi arkadaşlar. E, şu anda bu noktadan aktaracaklarımız bu kadar aslında. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bugün yayında söyledik, o bildirim, bildirim butonu önemli. Kanala abone olup videoyu beğendikten sonra bildirim butonunu muhakkak açın. Ee, bakın ben Çınarcık'tayım. Her an her şey olabilir. Ee, bu süreci takip edeceğiz. Ee, buradan da bize haber vermesini istediğimiz bazı esnaf e, arkadaşlarla görüştük. Şu kamyon geçsin. Çok gürültülü bir ses. Beni duymayabilirsiniz.
Duymayabilirsiniz. Şöyle biraz gelelim. Evet. Kanala abone oluyorsunuz, videoları beğeniyorsunuz, bildirim butonunu açıyorsunuz arkadaşlar. Ben birkaç gün boyunca Çınarcık'ta olacağım. Gelişmeleri takip edeceğim. An be an her şeyi sizlere aktaracağız. Her an her şey olabilir. Canlı yayın açabiliriz, bir video yükleyebiliriz. Bunları kaçırmamak için bildirimleri açın. Kanala abone olun. Ee, ayrıyeten videoları beğenip paylaşın. Ee, bu videonun altına da benim gözümden kaçan bir detay olur, başka bir şey olur. Ee, belirtmeyi unutmayın. Muhakkak yorumlar kısmına belirtin. Ee, arkadaşlar. Bekliyoruz. Yorumlar kısmında e, bizim gözümüzden kaçan detayları veya burada bakmak istediğimiz, değinmek istediğiniz bir şey varsa ben sizin gözünüz, kulağınız, eliniz, kolunuz olayım. Siz bana söyleyin, ben gideyim sizin için eğer yapılacak bir şeyse, araştırılacak bir şeyse araştırayım. Anlaştık mı? Sizler için ben buradayım. Ee, bana söyleyin, ben de gideyim. Neye değinmek istiyorsanız onlara değinip sizlere açıklayayım. Evet, Güllü'nün evinin önünden e, sizlere bugünlük aktaracaklarımız.